Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. TYT Coğrafya soru tahmin videolarımızın 11. videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Serimiz hız kesmeden devam ediyor. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Siz de lütfen beğenip abone olun arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Bir Türkiye, bir dünya haritası verilmiş. Taranan alanların hangisinde yukarıda bahsedilen bitki örtüsünün dağılış alanı içinde değildir diye sormuş. Bakalım ne diyor burada? Bir dönemi yağışlı, bir dönemi kurak olan bölgede sıcaklık yıl boyunca yüksektir. Bu biyom bitki örtüsü yaz yağışlarıyla yeşeren savan adı verilen yüksek boylu ot topluluklarıdır. Yani bu iklimimizin adı neymiş arkadaşlar bizim? Savan iklimi. Savan iklimi ya da subtropikal iklim de denir arkadaşlar buna. Nerede görülür bu? 10 derece ile 20 derece enlemleri arasında görülür. Yani ekvatora yakın bir yer. Şimdi 5'in bulunduğu yerde görülen iklim çöl. Neresi burası? Victoria Çölü. Şimdi şurada 1'in bulunduğu alanda görülen iklim nedir? Savan. Tamam. 2'nin bulunduğu yerde görülen iklim savan. 4'ün bulunduğu yerde görülen iklim savan. Şimdi bir dakika, bahsedilen bitki örtüsü onda değildir. 3. Yani kısmen arkadaşlar şöyle burayı Sahra Çölü şöyle yaparsanız şu kısımdan şu şekilde yaparsanız arkadaşlar burası da savan olarak alıyoruz. Şurası bariz bir şekilde çöl arkadaşlar. Yani burada direkt olarak doğru cevabımız ne oluyor? E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam, bazen böyle dikkat edin. Tamam ya, şurası çöl. Şimdi bazen ya hocam burada çöl içerisinde alıyor almıyor falan filan değil mi? Mesela bayağı bir Kuzey Afrika'nın kuzeyini gösteriyorsa direkt olarak arkadaşlar çöl olarak alın. Şimdi burada ekvator şuradan geçiyor. Bakın şöyle çizeyim ekvatoru. Yani şurası 0. Yani 0 ile 10 arası ekvatoral iklim. Yani şurada Amazon havzası, pardon burada Kongo havzası, burada Amazon havzası var. Yani Venezuela ve Brezilya'nın güneyi zaten şu bölgelerde yer aldığı için buralardan da dolayı ters ileri çizdiğiniz zaman bak ters ileri çizerseniz onun olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Tamam. Şimdi ikinci sorumuza hemen geçelim. İkinci soruda bak Türkiye haritası var. Bak görüyor musun Türkiye'yi? Türkiye'nin tepesinde böyle mantara benzeyen bir şey var. Nedir arkadaşlar o mantara benzeyen şey? Tabii ki de mantar kaya. Tamam, mantara benziyor. O yüzden mantar kaya diyebilirsiniz ona. Şimdi mantar kaya nedir? Bir rüzgar aşınım şeklidir arkadaşlar. Mantar kaya. Yani rüzgar aşınım şekli. Yani şöyle yapıyor. Rüzgar buradan böyle geliyor, aşındırıyor arkadaşlar burayı. Mantar kaya ya da diğer ismi şöyle diyeyim. Şeytan masası.
Nerede görülür bu arkadaşlar? Türkiye'de ve dünyada kurak bölgelerde, yani kurak bölgelerde görülecek. Şimdi zaten Türkiye'de görülür değil de görülebilir ifadesi olarak sorulması lazım. Şu an Türkiye'de çok fazla yaygın değil ama ilerleyen zamanlarda görülme ihtimali yüksek. Yukarıda gösterilen şekil Türkiye haritasında işaretlenen hangisinde görülebilir? Evet. Şimdi hangisinde görülebilir? En kurak yer neresi arkadaşlar? Tabii ki Tuz Gölü ve çevresi, yani şu bölgede. Hani bunun görülme ihtimali yüksektir. Yani 3 numaralı yer Mantarkaya görülme ihtimali çok yüksek. <clears throat> Bu yüzden doğru cevap C. Yani burası arkadaşlar nedir? Tuz Gölü ve çevresi diyoruz. Tamam. Şimdi gelelim 3. sorumuza şöyle. 3. Ne diyor? Karalar denizlere oranla daha çabuk ısınıp daha çabuk soğurlar. Bu durum aynı bölgedeki kara ve denizlerin sıcaklıklarının farklı olmasını etki etmektedir. Aynı zamanda kara ve denizler arasında basınç farkı ve günlük rüzgarlar da bu durumdan kaynaklanmaktadır. Bu bilgiler aşağıdan hangisine örnek olarak gösterilebilir demiş arkadaşlar bize. Evet, şimdi bakalım ne diyor? Litosferin hidrosfer üzerindeki etkisini. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada bahsettiği karalar diye başlamak. Karalar denizlere oranla daha çabuk ısınıp daha çabuk soğuyor. Şimdi litosferin ya bu durumdan kaynaklı. Şimdi ne diyor burada? Kara ve deniz farklı şeyler, ısınmalar, farklı ısınmadan kaynaklı ne diyor? Basınç farkları meydana geliyor. Günlük rüzgarlar da bu durumdan kaynaklanmaktadır. Şimdi litosferin hidrosfer üzerindeki etkisine örnek verilebilir mi? Evet ama dursun, diğerlerine bir bakalım. Atmosferin hidrosfer üzerindeki etkisine örnek veremeyiz. Litosferin atmosfer üzerindeki etkisine örnek veremeyiz. Hidrosferin biyosfer üzerinde, yani canlı ile alakalı bir şey yok arkadaşlar. Hidrosferin litosfer üzerindeki etkisi ne değil? Şimdi denizler karalara göre diye başlamış olsaydı evet, yani tam tersi bir durum başlamış olsaydı o zaman olabilirdi. Burada arkadaşlar doğru cevap ne oluyor? A seçeneği olmuş oluyor. Yani litosferin hidrosfer üzerindeki etkisi, yani karalar burada çabuk ısınması ve çabuk soğuması denizler üzerindeki etkilerden ve basınç farkından kaynaklı hidrosfere ne yapıyor? Etki ediyor arkadaşlar. Evet, gelelim dördüncü sorumuza şöyle. Nerede dördüncü soru? Neredesin lan 4 bayağı bir. Çok güzel bir soru arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi bir tane tortul tabaka verilmiş. Şekil 1'de gösterilen yapının şekil 2'ye dönüşmesi aşağıdaki hangisi gerçekleşmesi gerekir? Şimdi tortul tabakalar biliyorsunuz arkadaşlar, şöyle bir levha hareketimiz var. Yan basınçlar tarafından şimdi bunlar sıkıştırılır.
Eğer bu tortul tabaka arkadaşlar sert olduğu için ne olacak arkadaşlar? Kırılacak. Kırıldığı için burada tepesi horst, şu tepeler horst, alt kısımlarda ne olacak? Graben olacak arkadaşlar. Hansel ve Gretel. Şu alanda kırıkların bulunduğu bölgeye de ne diyeceğiz biz arkadaşlar? Fay diyeceğiz. Tamam, bunlar fay. Yani depremin en yoğun olduğu bölge burası arkadaşlar. Şimdi bakalım, epirojenez ile yükselme değil. Milyonlarca yıl aşınma değil. Volkanik patlama ile çökme değil. Buzullaşmanın etkisinde kalması değil. Yan basınçlarla orojeneze uğraması. Evet arkadaşlar. Yani yan basınçlara doğru orojeneze uğruyor. Bunun oluşumu nedir? Kırık orojenezi. Yani kırıklı dağ oluşumu diyebiliriz. Türkiye'de en çok nerede görülür? Ege bölgesinde görülür arkadaşlar. Burada doğru cevap E seçeneğidir. Gelelim 5. sorumuza şöyle. Evet, 5'te bize bir grafik verilmiş arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte bir ülkenin nüfus artışının değişim verilmiştir. Şimdi bir tane ülke var. 1940'tan hop 1950'ye geldiği zaman nüfus artış hızı düşmüş. Şimdi bakın şuna dikkat edin. Şurası 0, tamam mı? Şimdi bu ülkenin nüfus artış hızı eksiye düşmüş mü? Düşmemiş. O zaman şöyle diyeceksin. Şunu unutma. Nüfus her zaman artıyor. Bakın eksiye düşmediği için nüfus artar. Şimdi şurada nüfus artış hızı azalmıştır arkadaşlar. Şimdi nüfus artış hızı azalmıştır diyeceksin. Yani nüfus azalması vesaire bir şey yok. Nüfus artış hızı azalıyor. Tamam. Tabi daha sonra dalgalı bir şekilde yükseliyor. Sonra 80'den sonra arkadaşlar periyodik olarak azalmaya başlıyor. Yani nüfus artış hızı. Şimdi nüfus artışı son yılda azalmıştır. Evet doğru. Ulaşabilirsin. 60-70 yılları arasında nüfus artış hızında büyük bir değişim yaşanmamıştır. 60-70 nerede? Evet, yani çok büyük bir değişim yaşanmamış. Doğru. Pardon. B doğru. 1980-90 yılları arasında nüfus miktarı azalmıştır. Bak ne dedim ben? Nüfus her zaman artıyor dedim değil mi? Arkadaşlar nüfus miktarı azalması söz konusu değil. Eğer eksiye düşerse, sıfırın altına düşerse o zaman azalır nüfus. Bu yanlış. 1950 ile 2000 yılındaki nüfus artışı birbirine yakındır. 1950 nerede? Burada. 2000'li yıllar nerede bu 2000? Bak şöyle gel. Evet, birbirine yakın, doğru. 1940-50 yıllar arasında nüfus artışı düşmüştür. Aynen, 40-50 yıllar arasında nüfus artışı düşmüştür. Burada doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.